Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Malatya bölgesindeki turumuz özellikle burada sportif anlamda hizmetler alabileceğimiz çok güzel bir hocamızla beraber devam ediyor efendim. Yanımızda Abuzer Karakuş Beyefendi bulunmak.
Abuzer Karakuş, İnönü Üniversitesi Beden Eğitimi Sporu Yüksekokulu mezunuyum. Antrenörlük eğitimi mezunuyum. Üçüncü kademe antrenörlük belgesine sahibiz. Sadece bir jimnastik salonu. Ailelerin gelip gördüğünde girebilecekleri sadece bir salon. Ama ne? Jimnastik aletleriyle öğrencinin gelip burada sadece jimnastik eğitimi alabileceği bir alan olsun istedik.
Harika.
Yeni gelen bir öğrencimiz özellikle 3 yaş ya da hatta şöyle yapalım, jimnastikle ilk defa tanışan bir öğrencimiz. Salona girdiğinde öncelikle bir eğitsel oyunlarla salonumuza alıştırmaya çalışıyoruz. Daha sonra 2 aylık bir süreçten sonra temel hareketlerle başlayıp profesyonelleşmeye doğru öğrencilerimizi ilerletiyoruz, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz aslında. Ne kadar bir süre alıyor hocam bu?
Ne kadar bir süre alıyor? İlk 3 ay, 4 ay zaten temel hareketlerle geçiyor. Daha sonra temel hareketleri bitirdikten sonra biraz daha profesyonel hareketlerimiz dediğimiz jimnastik serilerini, yarışma gruplarını hazırlamaya başlıyoruz 6 aydan sonra. Daha sonraki düzey zaten yönlendirdiğimiz. İlk önce Malatya bazında, daha sonra Türkiye şampiyonalarına, Gençlik İl Müdürlüğü üzerine gönderiyoruz öğrencilerimizi.
Oo, çok güzel.
Belli bir yaş grubuna gelip öğrencilerimiz illaki jimnastikçi olmak zorunda değil. Yani 2 sene gelip kişisel gelişimlerini burada tamamladıktan sonra bu öğrenciyi biz güreşe yakındır güreşe yönlendiriyoruz.
Farklı spora da yönelebilirler.
Futboldur, basketbol, yüzme, voleybol, handbol, kendi yaş yani yatkın olduğu branşa yönlendiriyoruz burada.